Herkese merhaba dostlar. Bugün P U B G Mobile'da arena oynuyoruz. Arkadaşlar yeni hesap açtım. Ee, oynuyorum yeni hesabımda arkadaşlar. Şey Şeye geçirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hesabımın seviyesini filan. Biraz A K M oynuyorum.
I need a
Team
Daha
weapon.
match, let's go.
bugün açtım hesabı. Şöyle bomba filan, A K filan var. Zaten A K otomatik. Allah'ıma internetim gitti kaç. Arkadaşlar internetim gitti lan.
First point for the red team.
Oha. İnternetim gitti. Bir an internetim gitti lan.
Target down!
Alırlar bro. Ya delirmiş ya bu oyun.
Reloading! Marked a location.
Bu arada herkesin Cumhuriyet Bayramı şimdiden kutlu olsun. Arkadaşlar adama tam tamına bir şarjör sıkarım.
Mercy!
Ve adam beni öldürür. Böyle bir şans olabilir mi? Arkadaşlar selam.
Dead!
Aa, oradaymış. Arkadaşlar başlıyorum ben oyunuma. Artık kim ne yapar benim umurumda değil. Sadece beni öldürenler ölür.
Killing spree for the red team! Cover me!
Ha, öldürdü beni. Üf, arkadaşlar az şey yapamadım, internetim gelmedi gitti ya. Şimdi arkamdan doğan ilk kişi ölür.
No mercy!
Ya arkadaş salak ya, bu arkadaş salak. O kadar vuralım biz adamlara. Canı bir kalsın, o gelsin bombayla öldürsün bizi.
The red team is in the lead.
Oha.
Clear! Reloading!
Yargımı açtım ben.
Target down!
Yargı modu on, on type.
Cover me!
Gel bir, gel bir. Gelmiyor.
Kill!
Yargı modu on type.
Clear! Reloading!
Kabus.
Killing spree for the blue team!
Ya kabus bekle iki dakika bekle. Arkadaşlar adamların gelmişini yaptık.
Killing spree for the blue team!
Bize karşı geldiler.
Dead!
Yürü lobi, lobi, lobi.
Cover me!
Nerede bu adam ya?
Reloading! Clear!
Great.
Fire!
You're about to win.
The blue team is about to win! Target down! Reloading!
Arkadaşlar çıtım çıkmıyor ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya çaldı.
Blue team victory.
Killing spree for the blue team! Cover me!
Yargı yaptım. on altı beş beş asist altı. <clears throat> Ya. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Sonra diğer videoma geçeceğim. Şöyle yani böyle. Bu kadar. İyi. Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Team match, let's go.
Öncelikle bombamızı şöyle bir atalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim.
First point for the red team!
Aa dört x. dört x kalmış. Boş verin arkadaşlar, dört x oynayalım bir kere de.
Enemy down! Reloading!
dört x'e bak be. Holo takalım daha iyi ya. Adamda ne olur şey olsun lan. O da holo kullanıyor sanırım. Ya bekle iki dakika lan bekle. Gelmiş hem iki yüzde tarıyor onları.
Killing spree for the red team! The red team is unstoppable!
Şu bomba biraz zamanı geçsin. Şuraya tak. Hayır hayır hayır. Ya bekle. Hemen holoyu takıyorum. Tamam. Holoyu taktım.
No mercy! Cover me!
Arkadaşlar şöyle bombamızı da oraya attıktan sonra
Killed! Reloading! Expired! Cover me!
bu da gitti. Nerede bu adamlar?
Reloading!
Üç kişi buradayız.
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead. Killing spree for the blue team!
Hayır, mermi kalmadı. Arkadaşlar ben şuradan bir şuraya geçip şu A V M'yi alırım. Ya mesajın. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız videoma beni çok mutlu edersiniz. Atarsanız daha doğrusu. Arkadaşlar bir dedim hava atıp dört x oynayak. Adamları görüyorsunuz.
Dead killing spree for the blue team!
Arkadaşlar şimdi yargıyı açtım ben. Yargı modundayım şu anda.
Beklesin ya. Canı yok ki. Şimdi onu ben arkadaşlar. Oradan bir A V M alıp öldürmez miyim? A V M dört X. Olur. Allah bana gerçekten A V M verdi. Ve de dört x'imi taktık buna.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Yürü. Arkadaşlar A V M'yi sırf onun için almıştım. Onun cezasını da verdikten sonra artık A V M'yi
Enemy down!
bırakabiliriz.
Blue team victory.
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın. Videomuz bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz. Arkadaşlar son olarak şurayı gösteriyorum. Ve bana bye diyorum.